Merhaba değerli komşularım. Ben İNNOVİA 2 E1 blok 7 nolu daire malikiyim. Nihat Dönmez. Aynı zamanda makine mühendisiyim. Emlak müşaviriyim. 4 üniversitede konut siteleri yönetimi konusunda sertifika programı eğitmeniyim. Emlakkulisi.com'da konut siteleri yönetimi köşe yazarıyım. Türkiye'de sahaya yönelik yayınlanmış, başta temel kitap olmak üzere 10 kitabın yazarıyım. Kat Mülkiyet Kanunu kitapçığı, Konut sitelerinin denetimi kitabı, konut sitelerinin mevzuatı kitabı, konut sitelerinin yönetimi kitabı. Bunun yanında şöyle göstereyim. Bildiğiniz markalı konutlarında konut siteleri yönetim danışmanıyım. Bu videoyu niçin çekiyoruz? İNNOVİA 2'de mülk sahibiyiz. Geçen sene söz verdiğimiz gibi oradan bir mülk edindik. Televizyonlarda suyu kesilen site yönetimi, doğalgazı kesilen site yönetimi. Tamam, su kesilir, doğalgaz kesilir ama ne zaman? Malikler ödeme yapmamışsa. Ama %98 ödeme var. Suyumuz kesiliyor, doğalgazımız kesiliyorsa demek ki birileri bunun ücretini yatırmıyor. Maalesef mafyatik yönetimler adı altında televizyonlara çıkıyoruz. Yani şimdi ailemiz diyor ki ya herkese site yönetimi danışmanlığı yapıyorsun. 35 site yönetim kurulu başkanıyım bu arada. 220 sitede danışmanlık veriyorum. Ama kendi sitende niye böyle? Şimdi şöyle, malikler irade ortaya koyacak. Biz zorla demokrasi getirmiyoruz bir yere. Şimdi orada ciddi bir dostumuz var. Birol Aybirdi. Net Emlak'ın sahibi. Site yönetimlerinin tek bir görevi vardır. Sürdürülebilir emlak değeri artışı ve sakinler memnuniyeti. Sakinler memnun edersiniz. O zaman sürdürülebilir emlak değeri artışı sağlarsınız. Bazıları diyor ki emlakçının ne anlar yönetimden? Arkadaşlar, yönetimden yalnızca emlakçı anlar. Niye bunu söylüyorum? Zaten en son çıkan emlakçılar kanununda da Site yönetim firması kurma yetkisi de direkt olarak danışmanlık yetkisi de açın kanunu okuyun. Yönetmelik daha doğrusu, özür dilerim. Yönetmeliği okuyun. Emlak aracılıklarına verilmiştir. Birol Bey de seviye 5 emlak aracısıdır. Seviye 5 emlak aracılık yetkisi belgesine sahiptir. Her şey bir yana, ben kendisini 10 yıldır tanıyorum. 10 yıldır da bir sitede esnaf olarak durabiliyorsanız siz orada kabul görmüş sivil bir otoritesiniz demektir. Bu videoyu Antalya'dan çekiyorum. Bakın elin Rusu, Rus. Yani şey demiyorum yani yabancı demek istiyorum. Kalkıyor üniversiteye yazı yazıyor. Diyor ki benim bir sitem var. Yani biz Maliklere sitemiz var ama problem yaşıyoruz. Üniversitede diyor ki aa bizim bir hocamız var, size gönderelim. Ben de geldim 15 günde danışmanla 4. yılım. Benim yönetim kurulu başkanı yaptılar. Her şey tıkır tıkır. Şu gördüğünüz ofisi de bana verdiler. Yani ofis değil burası, villadır. Böyle bakın yabancı bunu yapıyor. Ama irade ortaya koydu. İrade ortaya koydu. Baktı kaos var, yolsuzluk var, uyuşmazlık var, irade ortaya koydu. Şimdi bizim sitemizde İNNOVİA 2'de yani duyuyorum. Bakın tüzel kişiliğimiz yok. Avukatlar bu işi bilmez. Söylüyorum avukat arkadaşlar işte benim telefon numaram var, her şeyim var. Ulaşabilirler bana. Vergi usul kanuna tabi değiliz. Mali müşavirler bu işi bilmez. Biz dernek değiliz. Emekli bürokrat, mevcut bürokrat bu işi bilmez. Biz kooperatif değiliz. Organizeciler bu işi bilmez. Biz ticari işletme değiliz. Ticaret yapanlar bu işi bilmez. Bu işi bilenler belli. Birol Bey'le yani ben kendisine başkan derim. Çünkü başkan olacak bir insan. Ben şimdi 35 sitede yönetim kurulu başkanıyım. Tabii bayağı bir ekibimiz var. 220 sitede de danışmanlık yapıyorum. Dediğim gibi emlakkulisi.com'a girin. İnternete Nihat Dönmez diye yazın. Şey bulunsun. Belki 6 yıldır böyle gelip giderim sitemize. Artık ben orada malikim ama. İş değişti. İş değişti. Orada ben de bilirim 7 ayrı parsel olduğunu, toplu yapıp olup olmadığını vesairesini. Suları bir sitenin suları niye kesilir gene söylüyorum. Bir sitenin doğalgazı niye kesilmeye kalkar? Niye biz televizyonlara çıkarız? Niye bizim emlak değerimiz düşer? Şu anda emlak değerimiz artmıyor. Emlak fiyatları artıyor. Emlak değerimiz artmıyor. Emlak fiyatları artıyor. Niye bize İçişleri Bakanlığı'ndan işte Özel Güvenlik Şube gidip oraya baskın yapar? Niye? Niye? Ben abi İstanbul evlerindeyim. Bir gün bir kapıda bir polis gelmiş mi? Bir gün bir suyumuz kesilmiş mi? Bir gün doğalgazımız kesilmiş mi? Oranın kurucusu benim. Orada oturduğum için orada yönetim kurulu başkanlığı yapmıyorum.
Yani bu video çok uzamasın istiyorum. İsmimiz Mevzuat Grubu. Ben bu videoyu Birol Bey'e gönderiyorum, Sayın Başkanıma. Bir sitede yöneticilerin başka bir mesleği yoksa o sitede kaos, yolsuzluk ve uyuşmazlık vardır. İnsanlara gidin mahkeme, bizi mahkemeye verin diyecek kadar kanun tanımazlık da hoş değil. Zaten devletimiz şu andaki çalışmalar da bu yöndedir. Tabii onların ceza alması vesaire şimdiye kadar ben duyuyorum. Avukat arkadaşlar, malikler mahkemeye veriyor vesaire ama usulüne göre vermiyor. Artık ben orada bir malikim. Yeşil İnşaat'ın başka sitesindeki site müdürü, site yöneticisi kalkıyor çok komik bir şekilde yönetici atamasını istiyor. Ya bir kitap okuyun ya. Yönetim kitabı yazmışız bakın. Bakın. Mevzuat kitabı. Bak bunlar hukuk kitabı değil ha. Hukuk kitabı değil. Artık hep diyorum ya, siteler çok sahipsizlikten dolayı, özür dilerim, çok sahiplikten dolayı çok da sahipsizdir. Sitenize sahip çıkın. Artık sitede ben de varım. Sayın Başkan'dan bu uzaktan videomu sizlerle paylaşmasını rica ediyorum. Uzatmayayım çünkü bazı sosyal medyaya yüklenemiyor. Rica ediyorum Birol Aybirdi'ye vekaletinizi verin, temsil belgesini verin ve bu işi sonlandırın. Kalkıp da mahkemelerden bir şey beklemeyin. Kat mülkiyet kanunu madde 41 diyor. Yönetici memnun değilsen değiştir. Bu kadar. Mahkemeye gittiğin zaman 24 ay sürer mahkeme. Çok da normal. Hukukun içindeyim. Mevzuatın göbeğindeyim. Bir imkandır. Olağanüstü değildir. Bakın olağan toplantıdır. Yönetici değiştirirsiniz. Yönetici bizde babadan oğula geçer hale geldi ya. Bir grup var. O grubun içinde bir grup var. Kapı kapı dolaşıyor. Vekalet topluyor. Ondan sonra telefon açıyor. Efendim kime verdiniz? Karşıdaki telefondan kendi telefonu. Oradan oraya, oradan oraya. Direkt olarak, net olarak bizzat özellikle hanım arkadaşlara güveniyorum. Hanım arkadaşlara güveniyorum. Bir yere hanım eli değdiği zaman orası gül kokar. Lütfen. Bakın ben de evli barklıyım. Benim evimde hanımın sözü geçer. Sayın malikler, hanımlara söylüyorum, maliklere, kiracılara söylüyorum. Mal sahibiniz erkek olabilir. Onun üzerine olmuş olabilir. Ama her şey güzelleştiği gibi, yani bunu çok net söylüyorum. Yani kadınlarımıza, hanımlara çok çok güveniyorum. Lütfen bizzat ilgilensinler. Bizzat ilgilensinler ve kanunun size verdiği yetki, Kat Mülkiyet Kanunu madde 41, yönetim değişsin. Bunun için de tek adresi söylüyorum. Birol Aybirdi beyefendinin mevzuat grubu. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım bu videoyu yayınlamanızı rica ediyorum.